Mecbur.
Kavga edeceğim. Şimdi onun haberi yok.
Bekircan kunumu munumu her yerimi gördü. Ya Rabbim rezil oldu.
<laughs> Ay rezillik.
Aşkım bu yemin ederim bu. Ay kız ne yapıyor?
<laughs> Pardon. Kapalı her yerin. İyi misin?
Hastanedeyim kızlar, iğne yaptıracaklar doktorlar bana.
Uf Allah.
Döver.
Tamam mı? <laughs> Sen böyle duracaksın, ben nasıl yapacağım dövme?
Yo Allah kimseye, Allah seni şaşırtma. Kerditten nereye ola? Allah'a kurban olasın. Ah bak. Hadi gel aşkım.
Ben okuyacağım yorumları abla, sen dön. Biri yazmış vallahi şaşırdın iyice.
Çatlayın kuzunuz kopsun. Kuzureşler. Çatlayın.
Ama
Ameliyat izin var kuzureşler.
evet, ameliyat izlerini yaptık.
Ay.
Biri yazmış ki daraltma için sanıyorum.
Aşkım dayanamıyorum. Ay. Kız dur dur dayanamıyorum. Keşke yayını kapatayım mı ne yapayım?
Kapatma kapatma, dur işte azıcık. Bak şurası bitecek.
Ay. Ay.
Ay ne yapıyorsun?
Ay kız.
Vallahi ben bugün kesileceğim. Ay.
Kız niye durmuyorsun sen?
Ne demiş? Neredesiniz moderatörler?
Ay karnım ağrıyor.
Ay. Ama bu görüntü kötü oluyor. Mecbur yayını kapatayım. Ay.
Ay ne oluyor? Ekran kaydı alsalar.
Ay. Ay yok dayanamıyorum ya. Yayın yapamıyorum bu şekilde, olmaz. Olacak gibi değil.
Bak iki dakika, iki dakika oraya bitirip
Ay karnım ağrıyor.
Aşkım dayanamıyorum.
anestezi yapınca, bak beni dinle.
Allah belamı versin.
İki dakika sabret, orayı yapayım, anestezi sürünce hiç acımayacak.
Aşkım çok...
Tuğçe sen de dövmede de bari. Anlattığı şeyde diyor ki dur yat azıcık acımayacak.
Bekleyin kızlar.
Daraltma işlemi.
Ya bok yedim gene ya. Ama iki yıldır bu diyorum yapacağım. En son mecbur yani.
Bak iki dakika sabret, sonra anestezi yapacağım.
E kızlar iki dakika bekleyin diyor. Her işi sorumlu hiç deme ya. Kelliğim melliğim görünüyorsa söyle, kafa yapım nasıl görünüyor arkadan?
Yok ya ne kellesi?
Ya hiçbir şeyin gözükmüyor.
Yok öyle bir şey.
Sen sadece bu ne ya? Havuz başında uzanır gibi uzanmış.
<laughs> Tamam tamam hadi.
Ben nasıl <laughs> dövme yapacağım?
Gülo sana yastık vereyim mi kafana bir tane?
Yok. Bekleyin kızlar geliyorum.
Kız dur.
Bak yazdığıma bak.
Ya.
Aşkım bir çizgi attığın zaman ara ver.
Hakan Bey e, gü- e, hediye attı sana.
Ay!
Hakan Bey hediye attı para yağmuru.
Hakan, Kubani teşekkür ederim Hakoş.
<laughs> Nasıl kendine geldi?
Hani nerede?
<laughs>
Senin yalanın batsın.
Ay. Aşkım dayanamıyorum ya.
Dur aşkım <laughs> geçecek.
Bacım dayanacak gibi değil. Ben dedim belki gerçekten bak beni kandırıyorlar.
Biri yazmış kanka o müsait değil.
Ya karnıma yaptırıyorum karnıma salaklar.